Herkese merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün sizlerle birlikte birkaç şeyden bahsedeceğim. Ben niye kanalda video çekmiyorum? <clears throat> Zaten abone olan yok dedim, hani uğraşmayayım dedim ama artık uğraşacağım arkadaşlar. Şimdi ben iki tane premium aldım. Bir tanesi hani her şey değişen, bir tanesi de öyle tahta, hani sana bir skin veriyor. Yani bir kostüm veriyor. Onunla işte şey yapıyorsun. Onunla takılıyorsun. Sadece ismi değişiyor. Aynen, sadece ismi değişiyor. Bu da her şey değişen premium. Hatta şuna şöyle her şeyi değişen abi. Her şeyi değişen abi yapalım. Çünkü kötü bir şey anlaşılmasın. Sadece premium. Şimdi arkadaşlar bunu hani almak istiyorsanız aşağıya katılıyorum yazın. Ben zaten bunun çekilişini yapacağım. Her şey değişen premium çekilişini yapacağım. 5 gün sonra falan kararını veririm arkadaşlar. Yani çekiliş yaparım bilgisayar içinden. Herkesi koyarım katılanları. Katılmayan olmazsa da arkadaşlar bu bende kalacak. Öyle duracak yani. İleride belki bir kanala ortak olup yine yaparım. Neyse. Hani bu videoya aşağısına katılıyorum yazın. Birkaç şeyden de bahsedeceğim zaten. Şimdi arkadaşlar bu tahtayı veririm. Ama gelişmemiz lazım. Ben bronz zaten, bu kötü bir premium. 10 lira civarında bir şeydi bu. Bu pahalı. Bunu ben hani gerçekten çekilişte kazanmıştım bir aralar. Ve hani denedim bari. Bir yıldır falan ben de bu oynamıyordum zaten bununla. Bir yıldır falan ben de bu. Onun için hani bir şey olmadı premium'a. Aynı şekilde oynamaya devam ettim. Hani hiçbir şey değişmedi. Eğer katılmak istiyorsanız arkadaşlar işte yoruma katılıyorum yazın ve videoyu beğenin. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Abone olmazsanız zaten bakacağım yani. Abonelikleri kim abone kim abone değil. Abone olup videoya katılıyorum yazın. Videoyu da beğenin arkadaşlar. Vereceğim. Hani garantisini vereceğim. Neyse arkadaşlar, ben bir tane daha video çekeyim. Onu da aynı anda atacağım. Zaten evde olmayacağım zaten bir 3-4 saat. Onlar uploadlanır o ara. Neyse arkadaşlar, bay bay. Katılmayı unutmayın çekilişe. Ve bay bay.